Bahsettiğim merdiveni ararken şöyle bir kilisenin yanından geçerken dedim ki çekeyim burayı da. Ee, ismi Saint Bartolomeo Kilisesi'ymiş. Ee, ne zaman yapımına başlanmış? on birinci yüzyılın sonlarında başlanmış. on ikinci yüzyılın sonlarına kadar işte ara ara duraksayarak devam etmiş. Ee, o zamandan bu zamana kadar tabii ki de bu şekilde kalmamış. Ee, iki bin altıda çok ciddi bir restorasyondan geçmiş burası. Ve sonrasında bu şeklini almış. Ama e, Liege'de bulunan orijinal olarak kalan yedi kiliseden biriymiş burası. Şimdi size öbür tarafından da göstereceğim. Şuradan bir geçeyim. Araçlar, araçlar. Geçelim buradan. Öyle. Bunun, anladığım kadarıyla burası aynı zamanda okul. Aynen. İnsanlar bekliyor. Dedim acaba neyi bekliyorlar da? Ee, çocukların çıkışını bekliyorlarmış. Burası aynı zamanda ok- okulmuş. Burası şöyle bir meydan tarzında. Hemen kilisenin önünde. Ee, şuradan hemen şurası zaten yazıyor. College Saint Bartolomeo diye. Burası da ön tarafı böyle. İçine giriş göremedim. Giriş kısmını da. Belki de yoktur. Bilmiyorum. Neyse, devam merdivenlere. Şu karşı tarafın ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ama merak ettim. Bir gireceğim. Şurada okul bilgileri var. Anladığım kadarıyla bakalım. Burası da okul. Burası da aynen okul. Şu sol taraf. Vive le Sport. Hmm. Burası da okulmuş. Biz ara sokaktan devam edelim. Bakalım nereye gidiyormuş burası. Yine yanından geçerken şöyle bir yer buldum. Ya yemin ediyorum korku filmi gibi buralar ama inanılmaz bir atmosferi var. Eskiyi yansıtma konusunda. Şuranın güzelliğine bakar mısın?
Yani gel burada çek filmini, Orta Çağ mı çekiyorsun, ne çekiyorsun? Yolun sonu çıkmıyormuş bu arada. Yani şurada, aa çıkıyor muymuş? Bir saniye. Burası gidiyormuş böyle. Şöyle göstereyim. Bizim İstanbul, Balat, oranın böyle ara sokaklarına benziyor biraz. Özel mülk değil umarım burası. Şöyle bir yere açıldı. Şuradan gidiş var mı? Oraya gidiyor. Buradan bir yere gidiyor ama bir bakalım. Bu kadar. Dead end çıkmaz. Sokak. Hmm. Şöyle de bir ayrıntıyı görmüş olduk. Evlerin içini çekmemeye özen gösteriyorum. Yani özel mülk olabilir. Ki özel mülk yani <laughs> olabilir değil. Özel mülk. Ayıptır sonuçta. Oğlum burada eskiden atla bile geçmek zor olurmuş be. Bu kadar dar. Bazı yerler ev, bazı yerler işletme.
Burada bir kilise var böyle. Ee, Notre Dame Illumine diye yazıyor. İnternette arattığınız zaman. Yani Illuminati ile ne kadar alakası var bilmiyorum ama hemen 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 şurada bir tane göz var. O gözü görebilirsiniz. Malum o göz Illuminati ile e, bağlantılı deniliyor. Ama Illuminati kilise bilemiyorum artık. Ama içine girilmiyormuş. İnternetten biraz baktım. Maalesef ki içine giremiyoruz. O yüzden devam yürümeye. Ve bahsettiğim o yere geldik. Montagne de Bruen. Bruen. Bilmiyorum. Şimdi burayı kim çıkacak? Tabii ki de ben çıkacağım. Şu gördüğünüz yer alabildiğine merdiven. üç yüz kırk üç basamak. Yani öyle hatırlıyorum. Öyledir diye umuyorum. Ee, göreceğiz gidip. Konuşmak isterdim. Ama daha bitmedi. Şöyle göstereyim. Şu kadar çıkabildim daha. Yarısını geçtim ama. Nereden aklıma geldiyse burası. Az kaldı az. Çıktım vallahi. Uh, biraz nefeslenmem lazım burada. Kondisyon sıfır olmuş bende. Kondisyon diye bir şey kalmamış. Uh. Şimdi size buradan aşağıya doğru çekeceğim bir de. O zaman daha iyi anlarsınız yüksekliği. Ev çok güzel. Bahçe kocaman. Yani burası için çıkmaz yol demiş ama bakalım burası nereye gidiyor. Şu merdivenlere geri döneceğim ama geri dönmeden önce merak ettim, buraya kadar çıkmışken buraları da çekeyim dedim.
Ha, bir merdiven daha mı? Yok. Yol çalışması var. Evet. Buradan inmem. Ben inmem. Buradan inmem. Yok. Yani. Kusura bakmayın ama burada inmem yani. Şöyle. Gördünüz. Şimdi biraz ya şuraya <laughs> bakar mısınız bir saniye? Nereye baksam? Abi şu ileride bir tane böyle yeşil kapı var. Sırf o yeşil kapı için, giriş için burayı böyle bırakmışlar. Şuna bir fotoğrafını çekeyim değil mi? Hemen. Şimdi biraz böyle Liège hakkında size bilgi vereyim. Ee, burasının kuruluşu Kutsal Roma İmparatorluğu'na kadar dayanıyor. O kadar eski bir şehir. Ve her zaman ticaret e, rotasında olmuş burası. Ya zaten biliyorsunuz Orta Çağ zamanlarında vesaire insanlar her zaman e, nasıl diyeyim size, nehir kenarlarına inşaat, inşa ederlermiş şehirleri. E, burası da öyle bir yer işte, o sebepten dolayı. Her zaman ticari noktalarda olmuş. Zaman zaman duraksama dönemleri yaşamış. Özellikle Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nda e, çok etkilenmiş burası. Her iki savaşta da Almanlar direkt buraya girişmişler. Yani Aachen dediğiniz yer şuradan elli kilometre falan zaten. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda e, buraya şey yapılıyor. Şuraya biraz oturayım. Hoppa. E, İkinci Dünya Savaşı zamanında buraya giriyorlar. Üç günde alıyorlar burayı Almanlar. E, daha sonrasında işte buranın kralı var. Üçüncü Leopold. E, o Almanlarla işbirliği yapıyor. Daha sonrasında işte e, şimdi ismini hatırlayamadım. Editlerken e, şey yaparım. Koyarım ismini. E, bir adam var. Bu işçi sendikalarının başında. Onları böyle bir güzel gazlıyor. Ondan sonra e, işte ülke genelinde vesaire şey yapıyor. Şehir genelinde <coughs> pardon. Şehir genelinde e, grevler yaptırıyor. E, sonrasında işte e, mecburen Leopold tahttan çekilmek zorunda kalıyor. Tahttan çekilir çekilmez işte e, ondan sonra işte Almanya'dan kurtuluyorlar. Zaten İngilizler bin dokuz yüz kırk dörtte işte şu bu olay bin dokuz yüz kırk dörtte Liège'i İngilizler kurtarıyor. Daha sonrasında bu Leopold'un e, şey yaptığı e, ortaya çıkıyor, Almanlarla işbirliği. bin dokuz yüz kırk beşten elliye kadar bu grevlerde bilmem nelerde devam ediyor.
Ee, sonrasında da bin dokuz yüz ellide de Leopold artık tahtı bırakmak zorunda kalıyor. Ve bugüne kadar geliyor. Ara ara terör saldırıları olmuş şehire. Okuduğum kadarıyla işte el bombalı saldırı yapan mı dersiniz? Ne bileyim bıçakla iki tane polisi öldürüp bir tane polisin silahını alıp ee, bir tane vatandaşın birini öldüren mi dersiniz? Yani ara ara burada da böyle durumlar olmuş. Bunun bence başlıca sebebi aşırı derecede e, göçmen olması burada. Yani gece sokağa çıkın, göz önünde e, Afrikalı insanların uyuşturucu vesaire sattığını görürsünüz. Çok rahat bir şekilde. Ee, başka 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 bir şey yok. Böyle. Dediğim gibi nehir üzerinde, nehir rotasına kurulmuş bir şehir. E, bu nehir Fransa'dan başlıyor. Kuzey Denizi'ne kadar çıkıyor. Kuzey Denizi'nde dökülüyor. Yani Hollanda'dan da geçiyor burası. Ee, şurada bir tane anıt gibi bir şey var. Orayı da göstereyim. Ondan sonra dönelim geri. Aynen. Bahsettiğim işte anıt gibi bir şey var dedim. Buymuş. Yani insan şuraya bir şey yazar. Neyin nesiymiş görelim diye de yazmıyor. İlla bu merdivenlere çıkacağız yani. Üf, yemin ederim ki kilo verdim. Olamaz böyle bir şey. Allah'tan hava sıcak değil. Şimdi bu ablamın elinde haç mı var, kılıç mı var bilemedim. Tam kucağında tutuyor. Bir bakayım şuraya bir çıkayım. Çıktık. Şöyle, şöyle göstereyim. Bunlar, şurası surlara benziyor ama daha önce burası da surlar içinde olan bir şehirmiş zaten. Ee, şu asker, onu anladık. Şurada ne yazdığını anlayamıyorum. O yüzden hemen Google Lens'i açıyoruz. Ee, Google Lens'e giriyoruz. Kamera. Şurayı tutuyoruz böyle. Şu şekilde. Bastık. Translate et dedik. Bakalım ne diyecek bize. Ee, Lüksemburgiş nedir ya? Yani Lüksemburgiş diye bir şey diyor. İngilizce çevirmiyor. Ama şuradaki tarihten anladım. bin dokuz yüz on dört on sekiz arası Birinci Dünya Savaşı'nda ölen insanlara ithafen yapılmış. Hemen şurada yazıyor. bin dokuz yüz on dört on sekiz diye. Ee, burada da yazıyor. Bu ne demiş? Bu da bin dokuz yüz kırk kırk beş arası. Burası da şehir manzarası böyle.
Geldik yine merdivenlere. Şimdi burayı ineceğiz böyle yavaş yavaş. Yuvarlanmadan inersek ne hala. Şu binaların mimarisi çok hoşuma gidiyor. Ama burada yaşar mıyım? Yaşamam. Çıkan pişman, çıkmayan bin pişman. Yok pardon. Çıkmayan pişman, çıkan bin pişman. Bence doğru cümle bu. Burası için. Yani yazıktır. Bir tane yürüyen merdiven. Hop. Bitti. Bir yerden çan sesleri geliyor ama. Ee, şeyi söylemeyi unuttum galiba. Liège, e, Belçika'da bu bölgede yani e, Fransızca ağırlıklı konuşulan bir şehir. İşte Almanca var, Flemenkçe var ama burada Fransızca. Yani şuranın güzelliğine bakar mısınız? Oranın fotoğrafını çekeyim. Fotoğrafı çektiğimize göre devam. <clears throat> Böyle yerlerde yazı yazıyor. Ee, bunların İngilizceleri de yazıyor. Çıkarken görüyorsunuz. İşte yere tükürmediğiniz için teşekkür ederiz. İşte ee, bağırarak buradan geçmediğiniz için teşekkür ederiz. Burada rüzgardan gözüme toz girdi ve ay, göremiyorum önümü. Ha. Falan filan tarzında böyle yazılar yazıyor. Hoş olmuş.
Ama tabii e, burayı nasıl hala gökkuşağı rengine boyamamışlar anlamadım. İstanbul'da da var biliyorsunuz bunun aynısı. Hemen hemen. Bu kadar büyük değil tabii. Orasını hemen böyle boyadılar gökkuşağına. Tak. Inside. A C T'den izleyenler anlayacaktır. Tak Inside olayını. Yani Loadmaster'lar en azından anlayacak. <laughs> Devam. Şöyle. Yapılar olduğunca eski ama o kadar iyi korunmuş ki ee, ne kadar eski olursa olsun gayet hoş duruyorlar ve sağlam duruyorlar. Yolumuza devam. Çok az kaldı. Düşmeden burayı tamamlamayı hesap, planlıyorum da. Umarım videoda sesim çıkar. Geçen sefer çektiğimde ses çok az çıkmıştı. Ee, umuyorum bu sefer düzgün çıkar. O az çıktığı için o kısımları mesela hiç yüklemedim YouTube'a, hiç görmediniz. Biraz sinirlendim. O kadar gez et, video çek ama sesin az çıksın. Hiç hoş değil. Aa, ve sonuna geldik. Hop, bitti. Şimdi buradan merkeze giderim. Merkezden de otele geçerim. Bugünlük bu kadar video. Yani bütün Liege'i de size bir tek videoda bitirmeyeyim değil mi? O yüzden başka zaman başka video çekerim. Başka yere giderim. Daha görülecek yerler var çünkü. Merkezde özellikle bir tane katedral var. İnanılmaz güzel. Beklemede kalın. Görüşürüz.